Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum sevgili izleyenlerim. Evet, yine bir programda karşınızdayız sevgili izleyenlerim. Mutfakta hazırlıklarımızı yaptık. Burada güzel bir Anadolu işi hamur işimiz var. Çörek hamuruyla güzel bir simit hazırlayacağım. İçerisinde farklı, yani hamurun içerisinde farklı malzemeler kullanmışım. Maya yoktur. Sadece margarin veyahut da tereyağı kullanıyorsunuz. Ölçüsünü de vereceğim. Kabartma tozu, yoğurt, yumurta ve onun haricinde de pudra şeker olmak kaydıyla hamur malzememiz burada. Bir adet yumurtanın sarısını kullanacağım. O da burada. Biraz daha üzerine toz şeker ekleyeceğiz. O da burada. Nasıl yapılacak, nelerle yapılacak ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Tabii ki güzel bir çörek simit hazırlayacağım. Hamur malzemelerini şöyle bir sayayım sevgili izleyenlerim. Siz de aynı ölçülerde hazırlarsanız zaten bir tepsilik olmak kaydıyla siz de 1,5 tepsi olmaz. Ya iki tepsi olacaktır ya bir tepsi olacaktır. İçerisinde bulunan malzemeler 125 gram isterseniz bir margarine yola çıkarak bir margarinin yarısı veyahut da bir o kadar tereyağı, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 2 kaşık tepeli susuz yoğurt, 1 kabartma tozu ve aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamuru şöyle bir saat kadar bekletip hamurun kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Hamur kıvama geldikten sonra bu hamuru şimdi ben tekrar yoğuracağım. Elimin ısısıyla hamurun iyice kıvama gelmesini sağladıktan sonra hamurdan parçalar koparacağım, şekillendireceğim, tepsiye dizeceğim. Bir tane yumurtanın sarısı iyice çırptıktan sonra üzerine süreceğim ve daha sonra da onun üzerine biraz toz şeker ilave ettikten sonra daha evvel ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişireceğim. Bunu anlatıyorum. Şimdi ben bir taraftan hazırlarken zaten arkadaşlarım ekrana getirecekler. Sizler de daha rahat tarifleri alabilmeniz açısından söylüyorum. Aynı boyutta bir cevizden biraz büyük olması, yumurtadan biraz küçük olarak bunları bakın bu şekilde hazırladım. Bu şekilde hazırladıktan sonra bunları şöyle yine hepsinin aynı boyutta olmasına özen göstereceksiniz. Ve bunları bu şekilde hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim uçlarını birleştiriyorsunuz. Ama hepsinin aynı boyda yapıp da yan yana dizerseniz hepsi tepside aynı boyda olmuş olur. Aynı uzunlukta olmuş olur. Buna dikkat ederseniz tepsiye bir tepsiliktir, bir tepsiye sığdırmış olursunuz.
Muhabbetimiz güzel, devam ediyoruz. Bakın ben de burada hamurları hazırlıyorum. Hepsini bir kısmı uzun ama bu neden uzun bir kısımları? Hepsinin aynı kalınlıkta olması için o hamurların biraz doğrarken burada dilimlerken biraz daha büyük olduğunu gördüm. Onun için bunları bu şekilde şekillendirdikten sonra aynı kalınlıkta yaptığınız zaman, yan yana dizdiğiniz zaman zaten belli olur. O kesik fazlalıkları alacağım. Tekrar onlarla birer tane şekillendirdikten sonra aynı malzemeden aynı şekilde yaptıktan sonra üzerine yumurtanın sarısını süreceğim ve pudra şekeri değil, özür dilerim, toz şekeri serptikten sonra daha evvel ısıtmış olduğum 180 derece fırında bunları pişireceğiz. Programın sonuna efendim yetiştireceğiz çayla beraber. <laughs> Şimdi benden korktuğu için o kendi kendine diyor ki işte usta şimdi saldıracak bana, bir tarafımı doğrayacak, kesecek, bir tarafımı şey yapacak. Şimdi efendim gördüğünüz gibi bakın şekillendiriyorum, şekillendiriyoruz. <laughs> İyi gidiyor. <laughs> Ne oldu çocuklar? Efendim şekillendirdikten sonra uçlarını aynı ölçüde birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bunları aralıklı olmak kaydıyla yağlamış olduğum tepsiye dizeceğim. Yağlamış olduğum tepsiye dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Ve yumurta sarısını sürdükten sonra biraz toz şeker serpeceğim. Toz şeker, hayır öyle bir şey yok. Toz şekeri serpeceğim. Ha isterseniz susam tatlı olduğu için susam da kullanabilirsiniz. Susam pahalı çünkü. Türkiye'yi yaktılar, yıktılar. Türkiye'de yok. Çin, Hindistan'dan, Çin'den geliyor susam. Onun için pahalaştırdılar. 4 ile 6 lira arasında olan susamı 18 liraya çıkarırsanız böyle olur. Köydeki tarlaları ektirmeden, biçtirmeden yaparsanız yine böyle olur. Köydeki tarlalar boş duruyor. Her tarafta, Türkiye'mizin her coğrafyasında yetişecek bir susam her yerde yetişebilir. Mecburen dedim yani simit efendim 15 lira olsun, 1,5 lira olsun mu olmasın mı? Ya yazıktır, günahtır bu insanları bu kadar öyle ucuza satmayın ya. Satmayın ya bu memleketin çoluk çocuğu 1,5 lira simit. İnsan sabahleyin kalkıyor bakıyorsun her durakta bir tane simitçi var. Adamcağız birleştirmeye çalışıyor. Birleştirmeye çalışıyor. 5 kuruş 3 kuruş bir simit alayım diye. 1 liraya alacak, ondan sonra 1,5 liraya çıkartıyorsunuz. Helal olsun size diyeyim, geçeyim oradan da. Gördüğünüz gibi hazırladık burada. Şimdi bunların üzerine bir adet yumurtanın sarısını kullanacağım. Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Yarısından fayda yok. Gelmiyor, gelmiyor abi. 95 yıldır çağırdım, çağırdım gelmiyor. Bundan sonra da gelmesin. Onun olsun abi. Efendim yumurtanın sarısını sürdükten sonra onun üzerine biraz toz şeker ilave edeceğim. Toz şeker ilave ettikten sonra işte dediğim gibi isterseniz bunun üzerine Az daha beyazını bırakıyordum. Bunun üzerine susam da ekleyebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Susam biliyorsunuz tatlarda uygun bir gıdadır. Herkes kullanabilir. Birazcık da şuradan çoğaltmam açısından yağ bırakacağım. Ve yağ bıraktıktan sonra da devam edeceğiz. Sizin durumunuz nasıldır arkadaşlar? Oralarda bana bir bilgi verin. Ondan sonra ben yumurtayı, şimdi bunu bir daha anlatayım da sonra ne olur ne olmaz. Belki bir daha anlatamam. Onun için hamurundan bahsedeyim. Bir tepsilik bir malzemedir. İçerisinde bulunan malzemeler yarım paket margarin yarısı kadar yağ, tereyağı veyahut da margarin kullanıyorsunuz oda ısısında. 2 yemek kaşığı susuz yoğurt kullanıyorsunuz. Bir paket kabartma tozu kullanıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, bir adet yumurta, 4 yemek kaşığı sıvı yağ bir araya getiriyorsunuz. Aldığı kadar unu ilave ediyorsunuz. Bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamuru kesin olarak 1 saat kadar bekletip hamurun olmasını, yani özleşmesini sağlıyorsunuz. Hamur özleştikten sonra da sevgili izleyenlerim tekrar yoğuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi cevizden küçük yumurtadan, pardon, cevizden büyük yumurtadan küçük parçalara ayırdıktan sonra hepsinin aynı kalınlıkta olması için bir kalın kalem şeklinde hazırlıyorsunuz bunları. Hazırladıktan sonra, yani boyutlarının işte kalınlıklarının aynı olması açısından ve daha sonra bunları yağlamış olduğunuz bir tane tepsiye diziyorsunuz. Tepside dizili olan bu malzemenin üzerine bir tane yumurtanın sarısında içerisine bir yemek kaşığı kadar, 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorsunuz ve bunların hepsini buradaki malzemenin üzerine sürüyorsunuz ve daha sonra bunun üzerine biraz da toz şeker serpeceğiz. Bir kısmı tabii ki tepside olacak, biraz karamelize olacak, hoş bir lezzet olacak. İsterseniz üzerine o tartışmalara yol açan, efendim Türkiye'nin gündemine oturan, fuzuli gündeme oturan o susamdan da ilave edebilirsiniz. Durum böyleyken, evet boş boş yani benim için boş bir şey. Evet, şeker burada. Benim için boş, hiç başka bir şey bulmadılar. Bu kadar aç sefalet var, efendim düştüler susamın peşine. Susamın peşine düştüler. Evet, şöyle toz şekerimizi ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerim, toz şekerin bir kısmı burada karamelize olacak. Hoş bir lezzet, hoş bir koku olacak. Bir kısmı da tabii ki yine burada yanmayacak. Yani yanmayan ne olacak? Yumurtayla beraber birleştiği için yumurta onu yakmıyor. İçerisinde de sıvı yağ olduğu için yanma özelliğini kaybetmiş oluyor. Onun için şöyle serptikten sonra işlem tamamdır. Dediğimiz gibi isterseniz onların üzerine biraz da susam serpebilirsiniz. Ve bunları şimdi 180 derece daha evvel ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Bunlar pişerken biz de diğer işlerimizi halledeceğiz. Gördün mü arkadaşım? Sevgili kardeşim. Gördün mü? Hadi gidiyoruz gari. Hadi bakalım. Şimdi bu fırında pişerken sevgili izleyenlerim biz bunu pişirdik.
Farklı. Aa, biz yaktık bunları. <laughs> Yaktık bunları ya. Siz beni lafa tuttunuz. Mahsus, görüyor musunuz? Ya Allah'ım ya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar tekrar yakmadık hiçbir şeyi. Kokusunu aldım, hemen geldim buraya efendim. Nasıl yakarım ki ben bunu ya? Buyurun, buyurun efendim burada. Şimdi geliyorum oraya. Efendim geliyorum oraya. Siz var ya, siz bunlar beni hep böyle efendim yansın da Nazım Usta 90 yaşındaki adam rezil olsun falan filan yapıyorlar bunlar. Sürçülisan ettiysem affola sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Olimpist. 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 Olimpist.